Erdoğan e, iki bin on sekiz yılında seçimlerden önce bana verin yetkiyi, görün etkiyi demişti. E, nasıl bir etki oldu sizce?
Çok kötü bir etki oldu.
Nedir anlatır mısınız seçimlerinde? Cumhurbaşkanı Erdoğan verin bana yetkiyi, görün etkiyi demişti. Gördük mü abi etkiyi?
Gördük. Çok güzel etki gördük.
Nasıl abi etki? Neden etkilendin?
Çok güzel, rahatlatıcı.
Bayağı rahatladık diyorsun.
Evet.
Nasıl bir etki gördük abi?
Çok güzel etki gördük.
Söyle abi, nasıl bir etki gördün?
Hiçbir şey görmedik. Ne gördük? Hiçbir şey görmedik.
Etiketlerdeki etki nasıl abi?
Çok kötü. Çok kötü. Çok berbat.
Ne olacak peki böyle?
Yani affeder bir laf adı giren çıkmaz diyorlar ya. Girdi çıkmaz artık.
Bazı gıda ürünlerinde yüzde sekizden yüzde bire düşürdü. E, yansıdı mı bu sizin tüketici fiyatlarına?
Hiçbir şey yansımadı. Hiçbir şey. Hiçbir şey yansımadı. <laughs> Hiçbir şey.
Yansımayacak gibi mi değil mi?
Pazara gitti. Marka hep aynı ya. Değişmez yani.
Eyvallah. Sen ne düşünüyorsun baba?
Değişmez.
Valla bu
Görün bana, verin bana yetkiyi, görün etkiyi demişti.
evet.
Gördük mü abi etkiyi?
Yok görmedik.
Hiç etkilenmedin mi?
Yok.
Etkilenmedin. O iyiymiş.
Yok. Şaka şaka.
Herkes çok etkilenmiş, sen etkilenmedin.
Yok şaka şaka.
Ee, <laughs> söyle abi, sende yarattığı etki ne?
Ya her şey, bütün her şey zamlandı.
He?
Meyveler, sebzeler, her şey. Bak ben meyveciyim.
He?
Mesela ben bir, bir meyve sattığım zaman orada mesela portakal ne kadar diyelim burada? Bak beş lira, altı lira.
beş lira, altı lira.
Manavda mesela on iki liraya kadar gidiyor.
Eyvallah.
Pazarlarda beş lira. Millet şimdi pazarlara gidiyor.
Aynen.
Şeye koşturuyor. Bir zaman şey olmuyor.
Eyvallah.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ne, ne gördük abi?
Pahalılığı gördük.
Başka?
Daha e, sistem bozuk. Sistem de bozuk. Demokrasiye geçmek lazım.
Yani ee, başkanlık sisteminden memnun değil misin?
Hayır. Hayır.
Parlamenter sistem mi istiyorsun baba?
Evet, tabii ki. Tabii ki.
Eyvallah.
En iyisi o.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin on sekiz yılında seçimlerde hemen e, dedi ki verin bana yetkiyi, görün etkiyi dedi. E, nasıl bir etki gördük efendim biz?
Felaket.
Bu kadarcık mı? Abi etkiyi gördük mü?
Etkiyi bilmiyorum ki.
Nasıl bir etki gördük abi?
Abi Erdoğan, Erdoğan. Abi etki belli abi, etki belli.
Söyle abi, nasıl bir etki gördük?
Etki yok abi, görmüyor musun adamlar? Adam keyfine bakıyor, bir de bize bak. Açlıktan ağzımız kokuyor.
Yapma ya. O kadar ki.
Vallahi abi ya.
Sen neden abisi?
Elinde ekler var abi. Nasıl Nasıl ekler?
Çıkar telefonu. Çıkar telefonunu göster telefonunu.
Arkadaşlar nasıl bir etki gördük?
Abi telefonu yok çocuğun ya.
Etkiyi görmedik abi. Telefonum yok ya. Nasıl olacak?
Ne oldu telefonuna?
Telefonum yok. Telefon alamıyorum kendime.
Abi telefon alamıyor.
Telefonsuzsun yani.
Ekonomiden kendime telefon alamıyorum.
Eyvallah.
Abi ekonomi çok iyi. Arkadaş telefonu alacağım ben ona.
Yani, ha, yani.
Aynen.
Aleyna selamlar.
Sen zaten arkadaşlarına hep telefon alıyormuşsun.
Aynen. Genel olarak.
Aleyna selam söyle.
Değil mi?
Aynen abi.
Harikasınız.
Selamlar.
Peki siz Z kuşağı olarak oy kullanacaksınız değil mi arkadaşlar?
Aynen abi.
Ee, ne düşünüyorsunuz?
Abi Kemal Baba.
Ee,
Abi arkadaş oy kullanacak.
Onun daha işi tutmuyor abi. Bizim ikimizin tutuyor.
Tamam abi, oyunuzu hangi ittifaka vereceksiniz? Cumhur İttifakı'na mı, Millet İttifakı'na mı?
Abi Cum Kemal Kılıçdaroğlu'na verebilirim.
Diyorsun.
Aynen. İyi Parti. Ekrem İmamoğlu Ekrem İmamoğlu'nu cidden verseler cidden çok iyi işler yapar.
Akşener kim olsa kazanır abi. Diyorsun.
Aynen.
Eyvallah.
Cidden.
Siz oyunuzu kime vermeyi planlıyorsunuz? Ciddi olarak soruyorum şimdi.
Halkların Demokratik Partisi abi.
Cidden C H P'ye vermek isterim.
Eyvallah baba. Teşekkür ederim.
Abi.
Nasıl bir etki gördük baba?
Millet ampulü indirmenin bir yani imkanı yok.
Ampulü indireceğiz abi.
İmkanı yok.
Gitmeyin çocuklar, bir dakika. Evet abi.
Re- Recep Tayyip Erdoğan yapmış oldukları yapacaklarının teminatıdır. Muhalefet muhalefetliğini yapmıyor.
Niye yapmıyor abi?
Tatravalli siyaseti yapıyor. Sela, Selahattin, Selahattin Demirtaş'ın yanına gidiyor.
Yani sana göre muhalefet
İlk başım.
Kardeşimizsin diyor, canımızsın diyor, ciğerimizsin diyor. Öbür taraftan diyor ki biz diyor e, şey gibi diyor, Tayyip Erdoğan gibi diyor. P K K ile birlik olmadık diyor. Tayyip Erdoğan P K K ile birlik olmadı ki. P K K'yı yok etti.
tıp okutmadılar mı?
Ya olabilir, P K K'sı bir vesairesi olabilir.
E bu ne demek abi?
Her şey olabilir. Ama Van'da, Erciş'te, Diyarbakır'da, Hakkari'de P K K mücadelesini veren bir cumhurbaşkanı bu devleti sahipleniyorsa, bedenini koyuyorsa
Abi
Evet.
biz onun arkasındayız. Her zaman için.
Peki sizce ee, iktidar yeteri kadar vatandaşı da sahipleniyor mu abi?
Tabii ki olur.
abi iktidarın umurunda değil ya.
Tabii ki. Ben emekliyim. üç bin sekiz yüz lira maaş alıyorum.
Evet. Bir dakika bak baba.
üç bin sekiz yüz lira. He, evet.
Biri.
Gitmeyin çocuklar.
iki yüz lira elektrik.
Bir dakika. Nereden seyredeceğiz?
yüz on lira.
İktidar
Abi karanlıkta
Elektrik faturası.
partisinin gelip de
mum mu yakıyorsunuz abi siz?
Bir dakika.
sokaklarda röportaj yapıyor.
Ben işletmeciyim.
Vatandaşın nabzını yok değil mi?
Benim pastanem var.
Abi.
Abi ya devlet paşa ya kuzgun leşe.
Ne dedin abi sen, anlamadım ben.
Yine bir şey soracağım abi sana.
Ya devlet paşa ya kuzgun leşe.
Ne demek oluyor abi?
Devlet her zaman için devlet başımızın tacıdır.
Abi biz öyle bir şey aksini söylemedik ki kimse.
Ya söyleyemez ki kimse.
Yani var mı böyle bir şey?
Söyleyemez.
Aksini kim söyler ki?
Ne demek söyleyemem.
Tabii ki devlet başımızın üstünde.
Ama Kılıçdaroğlu öyle söylemiyor abi.
Ama e, ne diyor abi Kılıçdaroğlu?
Tatravalli yapıyor abi.
Ne demek abi tahterevalli yapıyor?
Tatravalli İyi Partisi'ne gidiyor.
Abi öyle deme, benim amcam Kılıçdaroğlu şimdi arayacağım amcamı, gelecek buraya.
Dörtlü, dörtlü şeyi kuruyor, heyet kuruyor.
altı dört değil abi.
Altılı, altılı. Ben ben dörtlü olarak tahmin ettim ama ben sac ayağını, sac ayağının altılı, altılı, e, altıgenin, altıgenin bir bacağı noksan.
Sen demek ki demek ki iyi takip etmiyorsun baba. İyi takip etmiyorsun demek ki. Abi bırak şimdi Tayyip'in ağzından konuşma bana.
Kenarda, kenarda. Selahattin, ben, hayır ben vatandaşım abi.
Cumhurbaşkanı'nın ağzından konuşma. Ama tamam konuşursun da.
Vatandaşım ben.
Abi AK Partili.
Eyvallah. Ama Tayyip Erdoğan'ın
Ben beni ilgilendirmez.
Abi AK Partili.
söylediklerini söylüyorsun baba.
Ben, ben, ben AK Partili değilim.
Devlet Bahçeli'nin söylediklerini söylüyorsun.
Ben AK Partili değilim.
Sen kendinin fikrini söylemiyorsun.
Ben AK Partili değilim. Kesinlikle AK Partili değilim.
Abi ben sana bir, bir tek böyle net bir soru soracağım.
Devlet için.
Hükümet abi vatandaşına sahip çıkıyor mu?
Tabii ki.
Nasıl çıkıyor abi? Söyle bana. Allah aşkına söyle.
Daha nasıl çıksın abi? Daha nasıl çıksın? Her ay gidiyorum maaşımı alıyorum.
Nasıl çıkıyor abi?
Şakır şakır alıyorum.
Alıyorum maaşını abi.
Bankalar emrimde. Bankalar emrimde.
Peki abi, verin bana yetkiyi görün etkiyi dedi ya. Fiyatlardaki etiketlerdeki etkiyi gördün mü abi sen?
A, o abi o üzerindeki elli dört lira ceviz fiyatı, ceviz fiyatı
Evet.
Abi adam
tamamen benim köylümle bu vatandaşın arasında olan bir şey.
Yapma ya.
Biraz fazla kar edeyim diyor. Devlet bunu ta- şey yapamaz ki.
Peki abi, akaryakıta abi ya bu etiketlerin e, yüksek oluşunun sebebi sence ne delikanlı?
Abi adam bıraksınlar bize, biz yapalım.
Abi baştakiler ya.
Abi sebebi ne sebebi?
Baştakilerle alakası ne ya?
Abi
Olur mu ya delikanlı ya? Sen akıllı adamsın ya.
Adam abi abi şey enflasyon.
Baştakiler ne yapsın abi? Baştakiler ne yapsın?
Baba bir şey soracağım.
Eklem fiyatını şey ayarlayamaz abi.
Akaryakıta, akaryakıta, doğalgaza bu kadar elektriğe zam gelmeseydi etiketler bu kadar yüksek olur muydu?
Abi elektrik, elektriğin en büyük hatası, devletin en büyük hatası, yapmış olduğu hata elektriği özelleştirmesi oldu.
Olur muydu abi?
Nereye geleyim ben?
Özelleştirdi, adam kafasına göre zam yapıyor.
Tamam kanka.
Yapamaz abi.
Abi çağır gelsinler
E, o
Ne yapacak?
çağır.
zaman devlet bak iktidar diyecek ki yapamazsın diyecek.
Devlet, devlet, devletliğini bilecek. Devlet bir dakika, bir dakika.
Diyor mu abi? Demiyor.
Abi bir dakika ama.
Öyle mi abisi?
Ama, ama sözümü tamamlayayım hocam.
Söyle abi.
Elektriğe zam yaptıysa devlet diyecek ki kardeşim dur. Bunu da diyecek. İndirim yapılacak abi. İndirim yapılacak. Ben vatandaş olarak bunu görüyorum.
Evet. İşte ben
Çünkü adama iki buçuk milyar elektrik parası veriyor. iki buçuk milyar. Devlet de diyor ki önce evin elektriğine gelmez.
Abi biz evin elektriği o kadar geliyor ya.
iki yüz kilovattan fazla kullanma, yüz lira elektrik paran gelir.
Biz evde on kişi yaşıyoruz abi.
Vallahi geliyor abi.
Abi gelir.
Abi evde sekiz kişi yaşıyoruz biz.
sekiz kişi yaşar. Ben kaç kişi yaşıyorum?
Yaşıyoruz abi.
Ben de beş tane evlat var. Hepsi üniversiteyi bitirdi delikanlı.
Abi bak şimdi. Bak ben işletmeciyim. Benim pastanem var.
Hepsi bilgisayar kullanıyor, bilmem ne kullanıyor.
Benim dükkanıma bu ay kırk sekiz milyar elektrik faturası geldi. Ben benim cebime evet benim cebime abi dükkan yedi yirmi dört açık, bana kırk sekiz milyar
kırk sekiz milyar mı? Öyle bir yalan yok abi. Öyle bir yalan yok. kırk sekiz milyar elektrik olmaz.
Vallahi genç biraz da kullanmaya bağlı
elektrik faturası geldi.
yirmi dört saat mi
abla.
Bacım
yedi yirmi dört dükkanım açık.
kullanıyorsunuz elektriği?
Keyfiye kullanırsan,
herhalde bacım.
Kaça kadar açık abi
Herhalde
Ben
dükkan?
bacım. Çok yaşa bacım.
sabah sabahtan akşama kadar abi hep
sobayı
Allah razı olsun.
açık.
Abicim
yakarsan, keyfiye ütüyü, masayı
Hep açık, hep açık.
sabahtan akşama kadar açık ama elektrik devamlı yanıyor.
kırk sekiz milyar elektrik parası olmaz abi.
Ben
Ben ne kazanıyorum da kırk sekiz milyar
Biraz da biz idareli kullanacağız elektriğimizi, suyumuzu.
Abi bak ablama, bak ablama ne diyor?
Abla gel böyle böyle gel abla, yolu
Bak ablam ne diyor?
İdareli kullanacağız.
kapatma.
Ablama bak ne diyor? Söyle abla,
Abi gel
Evet, zam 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 elektriğe zam diyor ama bu bizim elimizde de.
konuş. Abi ya.
Biz fazla kullanırsak, sobayı yakarsak keyfiye.
Allah Allah. Baştakilerle olur mu abi ya? Gidecek, gidecek, gidecek. Yok abi, yok.
Bravo.
Yok abi.
O hiç belli olmaz.
Abi Allah'a emanet.
Bizim gibi bak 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 bizim gibi insanlar olduğu sürece bu devlet gitmez.
O hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz o. Allah başımızdakilerden razı olsun. Allah onların eksikliğini vermesin.
Baba ne kadar fatura geldi?
Bak bak çocuğunu alıyorum elli senelik emekli. Tamam mı? Ne konuşuyorsun sen ya? Ne konuşuyorsun ya?
Ben konuşmuyorum, siz konuşuyorsunuz baba.
Ha. Bak konuşan var burada.
Ama maşallah ne kadar da
Tamam tamam baba, ellerinden
Aylık
zam aldı
öperim, söyle.
on bin kağıt mı alıyorsun?
emekliler. Ne kadar zam aldı.
Ayda dört bin lira maaş alıyorum abi.
Kaç?
dört bin lira.
Oh.
yedi bin sekiz yüz günden emekliye ayrıldım, dört bin lira maaş alıyorum.
Amca, amca maaşları da aldık.
Daha ne verecek devlet bana?
Maaşlara da aldık. Maaşlara da aldık çok şükür.
Yan geliyorum yatıyorum anlıyor musun? yüz otuz lira maaş alıyorum.
Bir dakika.
Maaşlara da zam aldık çok şükür.
Her gün yüz otuz lira.
Anlamadım.
Maaşlara da zam aldık diyorum fazlasıyla zam.
Ya. İki ayda
Abi nasıl bir etki gördük biz?
Bir etki görmedik ya.
Hiç mi etki görmedin abi?
Dolar yükseldi, etki oldu ya.
Başka?
Başka Vallahi dolar yükseldi, mal alamıyoruz. Biz üreti, üretiyoruz, mal üretiyoruz, su üretiyoruz. Plastikle plastik alıyoruz do- dolarla. Kapak alıyoruz dolarla, etiket alıyoruz dolarla, satıyoruz T L ile. E madem zam yapacağız, enflasyon artıyor. Enflasyon artınca da insanlar alamıyor.
Evet.
E, sıkıntı var.
Yani e, etiketlere mi yansıdı etki?
Etiketlere yansıdı.
Nasıl hallolur peki bu işler?
Nasıl hallolur? Ekonomiyi kalkındırman gerekiyor, eğitimi kalkındırman gerekiyor. Eğitim öğrencilerin durumu belli yani. Sıfır çekiyorlar, barajı kaldırırlar üniversite sınavında.
Eyvallah.
Yani öğrenciler çalış uyuşturucu bağımlısı oldu herkese.
Eyvah. Çok fena.
Çok fena yani.
Peki e, şimdi iki bin yirmi üç Haziran seçimleri, hani erken seçime gitmezse iktidar, iki bin yirmi üç Haziran'da olacak seçimler.
Evet.
E, muhalefetin adayı sence kim olursa Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında kazanma ihtimali var abi?
Valla Tayyip Erdoğan güçlü bir güçlü bir karakter.
İşte karşısına kimi çıkarırlarsa kazanılma şansı olur.
Karşısına
Helal olsun delikanlı sana. Çok akıllı adamsın. Tebrik ederim seni.
Eyvallah. Kim kazanır abi?
Geleceğin delikanlısı bu.
bilmiyorum.
Geleceğin delikanlısı.
Yani Kıl Kılıçdaroğlu'nu koysalar olmaz diyorum.
Yani çok
Ekrem İmamoğlu belki.
Mansur Yavaş var, Ekrem İmamoğlu var. Ondan sonra e, Meral Akşener var. Ya bunlardan kim olsa Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında kazanma şansı var?
Bilmiyorum, bilmiyorum onu. Ona bir şey söyleyemeyeceğim.
Şu an erken diyorsun.
Evet, evet. Teşekkürler.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Nereden seyrediyorsun?